Rahmetli Erbakan hocamızın açtığı bu yolda gece gündüz demeden afiş asan, broşür dağıtan, kimi zaman tehdit gören ama davasından asla taviz vermeyen, dönmeyen teşkilat büyüklerimizi rahmetle, minnetle, şükranla iade ediyorum. Saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, İl Divan ve Bayramlaşma programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi en içten duygularla, muhabbetle, bayram ikliminin kardeşlik hukukuyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Kurban Bayramı'nın 3. günü vesilesiyle bayramınızı en kalbi duygularımla tebrik ediyor. Bu bayramın kardeşliğimize, birliğimize, beraberliğimize daha da büyümesine vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bayramlar kırgınlıkların sona erdiği, gönüllerin birleştiği, kardeşliğin pekiştiği günlerdir. Bayramlar aynı zamanda bir hatırlatmadır. Hazreti İbrahim'in teslimiyetini, Hazreti İsmail'in sadakatini ve her Müslümanın fedakarlık azmini hatırlatır. Bu vesileyle bugün bu bayram gününde divan toplantısı vesilesiyle biz de burada davamıza olan sadakatimizi ve çalışma azmimizi yeniliyoruz inşallah. Bu dava kurban ruhuyla yürütülür. Feda etmeden, bedel ödemeden mesafe alınmaz. Bugün burada böyle rahatça siyaset yapabiliyorsak, çalışmalarımızı gerçekleştirebiliyorsak, Trabzon'un en güzel yerinde, en güzel il binasına sahipsek bu da teşkilat büyüklerimiz sayesindedir. Rahmetli Erbakan hocamızın açtığı bu yolda gece gündüz demeden Trabzon'un 18 ilçesini mahalleleriyle beraber dolaşan, afiş asan, broşür dağıtan, kimi zaman tehdit gören ama davasından asla taviz vermeyen, dönmeyen teşkilat büyüklerimizi rahmetle, minnetle, şükranla iade ediyorum. Ve yine sağ kalan, şu an hayatta olanlara da sağlıklı, sıhhatli, hayırlı uzun ömürler diliyorum. Onlar bize bir dava emanet etti. Şimdi bu davaya, bu emanete sahip çıkma günüdür. Buradan 18 ilçemize bir mesajım var. Biz biliyorsunuz Trabzon olarak sadece Karadeniz'in değil, Türkiye'de hatta dünyada en mütedeyyin, en işte inatçı, en bulunduğu toplumu etkileyen ili arasındayız. Yani bizim burada yapacağımız başarılı çalışmalar Karadeniz'de olduğu gibi Türkiye'de etki yapacaktır. Şimdi bu duygularla yeni bir ruha, yeni bir tempoya, yeni bir çalışmaya ihtiyaç vardır. Şu an benim şahsen sahada, toplumda gördüğüm şudur. Çalışmaların biz her zaman manevi olarak karşılığını aldığımıza zaten inanıyoruz. Bunu da bundan dolayı yapıyoruz. Ama zahiren en sandığa yansıyacak çalışmaların yapılacağı dönem bu dönemdir. Çünkü ciddi bir boşluk vardır, ciddi bir arayış vardır. Biz yılların vermiş olduğu yorgunluk da vardır. Ama bu yorgunluğu kesinlikle bu dönemde kullanmamalıyız. En aktif, en heyecanlı çalışacağımız dönem bu dönemdir. Gençler siyasetten kopmuş, soğumuş vaziyettedir. Umutları gençlerin ortadan kalkmıştır. Biz gençlere umut olmak zorundayız. Şimdi bunu yaparken tabii ki Erbakan hocamızın bir sözünü ben, her sözü çok önemli benim için şahsen, ama bir sözünü özellikle rehber edindim. Akıl bir işin sonunu düşünmektir. Yani karını, zararını iyi hesap edebilmektir sözü. Biz sahaya çıktığımız zaman seçmenlerle, Yakınlarımızda, insanlarımızla muhatap olduğumuzda onlarla geliştireceğimiz diyalogda şuna dikkat etmemiz lazım. Yani yaptığımız muhabbetin sonucunda konuştuğumuz kişi bize sempati mi duyuyor, antipati mi? Partimize sempati mi duyuyor, antipati mi? Bunun cevabını her birimiz birbirine verebiliriz. Çünkü o muhabbet esnasında ve o muhabbetin sonunda bunu hissedebiliriz. Eğer biz bile bile insanları teşkilattan veya kendimizden soğutuyorsak bunun vebali çok ağır olur. Çünkü biz sadece ülkemiz üzerinden ülkemizdeki problemleri çözmekle mükellef olan bir kadro, bir dava, bir parti değiliz. Bugün dünyanın her bir yanında özellikle Gazze'yi biz gündem yapıyoruz. Dün akşam bir video gördük. Gazeteciler dolaşırken sokağın ortasında savaşın esnasında bir küçük çocuğa denk geliyorlar. Biz Gazze edebiyatı yapıp ama burada gereğini yapmazsak biz kendi vebalimizi bin kat daha fazla arttırmış oluruz. Eğer Gazze'nin bu duruma düşmemesi veya milli görüşün iktidarında Gazze bu durumda olmayacak diye iddia ediyorsak o zaman bunun gereğini burada yapmamız gerekiyor. Yorgunluk olmadan, pes etmeden, yılmadan, yorulmadan bizden öncekilerin yaptığı gibi biz de bu görevi hakkıyla yerine getirmek mecburiyetindeyiz. Başka çaremiz yok, başka da şansımız yok. Artık susan değil, konuşan, bekleyen değil, koşan, izleyen değil, yapan bir teşkilat yapısına dönmemiz zaruridir. Çünkü bu milletin umudu hala Saadet Partisi'ndedir. Sadece bu milletin umudu değil, bugün az önce saydığımız gibi Gazze'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Yemen'de, hülasa İslam coğrafyasının dört bir yanında kan ve gözyaşı hakim. Dolayısıyla bizim burada hem İslami hem de insani olarak sorumluluklarımız var ve bu sorumlulukları yerine getirmek gibi de bir davamız var, hedefimiz var, idealimiz var. Allah razı olsun, birim başkanlarımız konuştu. Şimdi önümüzde ilk hedef olarak asıl biz çıkışımızı inşallah 13 Temmuz'da kongremizi yaptıktan sonra ara vermeyecek bir şekilde çalışmalarımıza tüm hızıyla devam edeceğiz ve bu çalışmalarımızı 18 ilçemize yaymak mecburiyetindeyiz. Yeni dönemde 3 tane ilçemiz değişti. Bir tanesi Of'ta Halef Selef olamadık ama Halef olduk herhalde. Musa Gözütok abimiz, Allah razı olsun. Kendisi de bu sorumluluktan kaçmadı. İnşallah Of'u mevcut durumdan daha ilerilere taşıyacaktır. Buna inanıyoruz yürekten. Yine Çaykara ve Maçka ilçe başkanlarımız. İkisi de genç kardeşimiz. İkisi de daha ileriye taşıyacağına inandığımız güzel arkadaşlarımız. Dolayısıyla biz bu hamleleri de yapmamız lazım. Biz zaferi değil, seferi emredilen bir kadroyuz. Ama şunu da çok iyi biliyoruz ki sefer samimi yapılırsa zafer de yakındır inşallah. İnşallah Trabzon saadetin yeniden dirilişine öncelik edecektir. Rabbim bizleri bu kutlu mücadelede istikamet üzere sabit kılsın, gayretlerimizi bereketlendirsin. Bu duygu ve düşüncelerle Kurban Bayramınızı tekrardan tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.